Evet, akşam kahvemi yaptım. Balkonuma çıktım. Şöyle misler gibi kahve keyfi yapalım. Manzaramız da güzel. Şöyle bulutlar resim gibi olmuş. Akşam olunca işler bitiyor. Benim de akşam oldu. İşler bitti. Gördüğünüz gibi her yerim misler gibi. Kahve keyfi yapıyorum. Eşim de bu gece düğüne gitti. Babaeski'de düğün var arkadaşlarının. Yalnızım. Biraz sonra çocuklarım gelebilir. Onlar gelmeden ben şöyle bir kahve keyfi içeyim. Onlarla da Nescafe içeriz. Çay içeriz. Bakarız bakalım ne isterseler onu. Hiç esmiyor, Allah'tan esmiyor ya Rabbim Allah. Bu yaz nasıl bir yaz geçtiyse böyle Allah'ım. Allah'ım, Eylül ayı geliyor ve hala sıcak. Bunaltıcı bir sıcak var. Bu ev asla esmiyor. Bu ev hiç esmiyor hatta. Asla değil, hiç esmiyor. Buraya cam da konmuş. Balkon da içeri doğru böyle duvarla birleşik. Yani odanın bir parçası burası. Balkonda değil hatta. Öyle diyelim. Şuradan bölünmüş. Sabır Allah'ım. Sabrediyorum. Yapacak bir şey yok. Ama çıldırmamak da elde değil. Sıcağı sevmeyen ben geldim de göbeğine düştüm. Tam göbeğine, sıcağın göbeğine düştüm. Nefes alamıyorum artık. Çıldıracağım yani. Nasıl ben aramayayım eski evimi? Allah'ım, üfül üfüldü balkonum benim. O cadde var ya, o cadde. Cennetim benim orası. Üfül üfül esen cennetim. Burası hiç sıcak sevenler için güzel bir yer belki. Hani hiç esmeyen, rüzgar esmeyen bir yer isteyen varsa de buyursun burası. Arka taraf esiyor. Orası da manzara desem berbat. Kediler, pireler dolu o tarafta da böcekler. Leş gibi.
Düştük bir alamete, gidiyoruz kıyamete dediklerinden yaptım bir hata ama hiç sormayın. Çok acele ettim taşınmak için. Çok acele ettim. Bekleyebilirdim. Caddeden belki boşalırdı, oradan bulurdum. En sıcak sene bu sene herhalde, esmeyen evde burası. İkisi birleşti. Burada beni nefes aldırmıyor yani. Bir gün diyorum sabret, geçecek, serin gelecek. Yok, Eylül geldi de hala yok. Allah'ım yarabbim. Yok. Ya bu gece konser var dediler, hiçbir şey yok. Buranın belediye başkanından da ayıp yok. Babaeski belediye başkanına helal olsun. Tebrik ediyorum. Konser verdirdi, Haluk Levent'i getirdi. Gencer Savaş Bandosu'nu getirdi, festivali açtı. Çok sevilen birisi. Parti gözetmeden kazandı. Normalde Babaeski hep CHP kazanıyor belediyesini ama bu sefer AK Parti kazandı. Evet. İşte ben kahve içmeye çıktım, ışığımı da yaktım. Karşıya 3 kişi oturdu. Hadi bakalım. Gel de iç kahveni, rahatla. Bak bakalım. Eşim de yok yanımda, böyle rahat olamıyorum. Işık da yanıyor. Normalde ışığı yakmıyorum. Video çekiyorum diye yaktım ışığımı. Yok, rahat yok bana. Bu evde bana rahat yok. Her şey üstüme üstüme geliyor. Burada ne çıkmış böyle? Balık mı kuş mu? Anlayan varsa yazsın bana yorumlarda. Bak ben baykuşa da benzettim. Benekli benekli. Kuyruğu da balık gibi duruyor. Hadi bakalım. Sizce neye benziyor? Suyumuzu da içelim buzlu.
Sivri de çok var burada yeşillikten. Sivrisinek dolu, ilaç sıkmadan balkona kesinlikle çıkılmıyor. Köyden bir farkı yok yani. Köyde sivrisinek var yeşilliklerde. Burası da yeşillik. Ama belediye tabi ilaçlatmadığı için sivriler evlerin içinde. Artık ilaç sıka sıka böcek ilaçla, sinek ilaçla kendimi zehirleyeceğim. Yeter artık. Bu da bir şeye benziyor ama neye benziyor tam çıkartamadım. Alalım kahve fincanımızı, gidelim. Makinemize koyalım. Işığı da kapatalım. Sanki burada millet bize bakıyor gibi ışık yanacak. Alışmamışık ya. Kapatayım, sivri girmesin. Bizim mutfağı her zamanki gibi mis, yemekler yendi. Bulaşıklar makineye kondu. Yemeklerimde kalanları dolaplara, ufak tencerelere. Durmak yok yani. Akşam oluyor hep iş. Sabaha bismillah bir kalkıyoruz. İşlere başlıyoruz. Akşam yatana kadar temizlik yapıyoruz. Tertip düzen bozulmasın diye uğraşıyoruz. Biz kadınların işi bu. Of anam of. Bunu da buradan kaldıralım. Bunun yeri burası değil. Burası. Orada durdu mu rahatsız eder. Başak Burcu'nun özelliği midir bu? Yoksa bana özel mi? Bilmiyorum. Burada da buzlu suyum. Balkonumun ışığını kapatıyorum. Öyle çıkacağım. Odayı da kapatıyorum. Videomu da yapıyorum. Sizlerle paylaşıyorum.